Bekle.
Şey Fatih. Fatih odunumuz da yok, kömürümüz de yok. Fatih. Odun kömür yok. Yakacağımız da yok.
Evet değerli köylülerimiz, gördüğünüz gibi zor şartlar altındayız. Öncelikle herkese geçmiş olsun. Ee, burada civardaki bütün köylülerimiz köye toplandı. Buradaki seksen altı depreminde yapılan prefabrik deprem evleri, afet evleri denen evlere yerleştik. Her evde en az elli kişi ikamet ediyor şu anda burada. Ve evlerde en çok ihtiyaç duyduğumuz şey gıda malzemesi. Gölbaşı'nda aldığımız duyumlara göre e, gıda malzemesi satışı yok. O yüzden para da para etmiyor. E, buradan tüm köylülerimize sesleniyorum. Gruptaki tüm köylülerimize. Eğer yardım yapacaksanız kendi aranızda lütfen haberleşin. Gıda malzemesi e, oluşturun. Bir araca yükleyin ve o araç o araç mutlaka Meydan köyüne gelsin.
Şey, kömür kömür.
Yani Gölbaşı'nda dağıtımlar şu an için çok düzenli değil. Direkt köye yönlendirin. Hatta benim numaramı verin. E, Gölbaşı'na gelen kişi beni arasın. Oradan gidip alalım. Burada köyümüzde o gıda malzemesini düzenli olarak e, dağıtmaya çalışalım. Şu an en ihtiyaç duyduğumuz şey gıda malzemesi. Çocuk bezi, çocuk maması da var. İhtiyaç duyulan şeyler arasında.
Yakıt da var Ferit, kömür, odun.
E, yakıt kömür oradan zor gönderirler. Ama yani şu an için bize yapabilecekleri köylülerimizin bu şekilde kendi aralarında haberleşirler.
Şey yani gene de Gölbaşı'ndan yardım eden olursa.
Bir araca gıda malzemesi yüklerler ve direkt Gölbaşı'na yönlendirirler. O noktaya geldiklerinde de beni arasınlar. Ee, köyümüzde düzenli olarak bu dağıtımı yapalım. Tekrardan herkese geçmiş olsun. Gördüğünüz gibi hava, Fatih şöyle göster, hava şartları çok kötü. Yollarımız şu anda açık mı kapalı mı bilmiyoruz. Biz şimdi Gölbaşı'na inmeye çalışacağız. Eğer Gölbaşı yolu açıksa oradaki köylülerimizden göçük altında olanlar var. Bir onları ziyaret edeceğiz, bakacağız. Biraz da gıda malzemesi bulmaya çalışacağız. Fatih gene şöyle gel gülüm. Şuradan ayakkabıları göster mesela. Daha e, burada bir kısmı var. Yani bir evde, düz evlerdeki her bir evde en az elli kişi var. Yardımlarınızı bekliyoruz. Allah razı olsun. Hepimize geçmiş olsun.